Anıl.
Eh.
Hiç demiyorsun ki kardeşim masada niye böyle bir örtü var?
Masa pis çünkü.
Ya bu masanın hali ne ya?
Sence niye öyle abi bu masa?
Yemek yiyeceğiz.
Çünkü senden önce Dali'yi çektim.
Ya tamam. <laughs>
Haydi bakalım. Ay yemek mi? İşte yemek gibi durmuyor ama.
Oo, çok heyecanlıyım. Oo, yerim ki ben. <laughs>
Aa. Allah Allah. Çok temel, <laughs> çok temel bir yiyecek bölümü olmuş.
Standart atıştırmalı. <laughs> Kuru ekmek.
Ben çok sakar bir insanım burada, bunu biliyor musun? <laughs> Aşırı sakar.
Gerçekten mi? Şu an elini kesme ihtimalim çok yüksek mi?
Yok yok, yüzüklerimi falan çıkaracağım, hazırlayacağım kendimi.
Çok basit bir şey soracağım.
Hı.
Ekmeği bizim için keser misin abi?
Keserim abi. İçinden bir şey falan mı çıkacak lan ekmeğin?
Evet.
Bazen mesela böyle yapıyorum ya, aşağı çok kesmiyorsa bıçak güzelmiş, böyle döndürüyorum, böyle de yapıyorum.
Yanlış kestin. Dalia.
Ne demek yanlış? Böyle mi kesiliyor?
Bayağı yanlış kestin. Dur, hayır öyle değil.
<laughs> İçine bir balık ayıklar gibi, anladın mı?
Öyle değil.
Bu ama tabii oturduğum için çok şey yapamadım.
Evet. Anıl yanlış kesiyorsun.
Kim diyor bunu?
Allah Allah. Doğrusu ne abi bunun?
Doğrusunu hemen bir ekrana bakarsan abi göstereceğim.
Tamam. Ben çok severim böyle life hack'leri. İşte süt nasıl dökülür falan.
Aynen.
Şimdi ilgilendim.
Ekmeği normalde herkes bu şekilde kesiyor ama yanlış. Görüldüğü üzere ekmek zarar görüyor ve eziliyor.
Yapmamak lazım.
Yazık günah. Doğrusu ekmeği ters çevirerek kesmek.
Ezmedim ben.
Tabanı sert olduğu için hiç zorlanmadan basitçe
Ne?
Hiç zorlanmadan diye değil.
dilimleyebiliyorsun. Bak.
Evet. Sevgili Berk Coşkun bu şekilde anlatıyor. Biz de deniyoruz.
Şu muymuş yani bu?
Evet.
Bunda da bu bıçağın alt tarafı parçalaması uzun sürüyor. O ne olacak?
Ya bilerek kötü kesiyorsun bak Orhan.
Yok abi değil. Gerçekten değil. Baksana.
Oğlum. <laughs>
Olmuyor.
Çok da sert değil yani, yine eziliyor. Ben biraz şöyle ayaklansam mı?
Tamam.
Acaba kısa mı kaldım? Kesim. Yok.
Ha.
İyi de Burak aynı şey.
Ya.
Yine zarar gördü.
Vasil. <laughs> Ne yapıyorsun? Kuru kuru ekmek yanında hiçbir şey de yok yani.
Ekmek çok severim. <laughs>
Yok abi. Kesinlikle daha iyi değil. Çünkü kesinlikle değil.
Gerçekten mi?
Yani beni daha rahat ettirmedi. Ve böyle de güzel bir şey olacak olmasına rağmen. Ama şöyle. Bak. <laughs> Bölüm bitti galiba. <laughs> Tepe taklak giden bir bölüm.
Şimdi bunu niye yaptık, niye böyle başladık? Bugün seninle birlikte TikTok life hacklerini Yani TikTok hayat hilelerini deneyeceğiz.
Ya Burak, bu benim yani hayatta en çok yapmak istediğim şey.
Ha.
TikTok'ta ne zaman vakit geçirsem böyle oluyorum ya. Gerçekten bu oluyor mu?
Oha bu böyle miymiş diye değil mi?
Evet ve hani gecenin bir vakti olduğu için de kalkıp deneyemiyorum, üşeniyorum da. Ertesi sabah da onun hevesi kaçıyor.
Ha, bakalım basit kuralları gerçekten doğru biliyor muyuz?
Güzel.
Evet.
Benim çok ilgilendiğim bir alan. Beni tanıyanlar bilir. Pratikliğe son derece önem veren birisiyimdir.
Çok aman.
Allah, life hack. Al işte.
Al.
Gel. Al sana life hack. Bakın. Çok tatlı bir life hack.
Vay, ciddi misin?
Evet.
Vallahi bu helal olsun ya. Ben böyle bir life hack olduğunu bilmiyordum.
Bunu normalde nasıl yapıyoruz?
Ha, sen nasıl açıyorsun?
Abi hop böyle.
Antep.
Tamam.
İki parmağınla.
Çok açık gördüğünüz gibi.
Evet.
Tırnaklarım da uzun olduğu için rahatlıkla böyle yapıyorum.
Ve yiyorsun.
Yiyorum. Şu da var, şu da var.
Biraz daha zorluk seviyesini arttıralım.
Böyle yapıp böyle de yapabiliyorum.
Dişime takıp çektiğimde açılmış oluyor. Tak diye alıyorum. Ben bunu çok hızlı bir şekilde yerim. Mesela bunu önümüze koysunlar. Ben bunu yaparak yiyeyim. Sen o tekniği kullanarak ye. Ben senden çok yerim.
Anacığım ben senin ne kadar hızlı yediğini çok gördüm.
Şöyle sabitlerim, sonra çık çık yaparım. Bunu çık çık yapıp bunu da atarım.
Yanlış bir yeme tarzım var.
<laughs> Okey.
Bir diğer şeyini ben göstermek istiyorum abi.
Fıstığı normalde hepimiz şu şekilde açıyoruz ama yanlış. Doğrusu şu iki kabuğu birbirine bastırarak. Aha da açıldı, bu kadar basit.
Aa!
Bastır aç yapıyorsunuz ya. Çat çat açılıyor. Ha veya
Şaka yapıyorsun. Yok abi.
Nasıl?
Al. Bir.
Ah! Olmuyor abi. Aa!
Bastır. Dalya Power.
Bence kaçacak elimden. Yok, olmuyor.
Al işte. Daha ne kadar baskı kurabilirim bir Antep fıstığına? Al.
Tamam. <laughs> Ey Allah'ım surata bak ya.
Yok.
Sadece ağzı çok açık olanlar işe yarar. Ağzı çok açıksa da zaten arkasını açmakla uğraşma.
Mesela genelde ortalama bu. Ben buna bastırdığımda bir bok olmuyor. Şimdi ben paketin yarısını çöpe mi atacağım?
Çok sert bastır.
Oğlum Max'te kapandı yani. Ağzı şu an kapandı. Arkadan daha kapalı. Olmuyor işte öyle.
Evet. Şimdi ikinci bir yöntem daha var. Devam ediyorum.
Tamam.
çat çat açılıyor. Ha veya açılmamış bir tane şöyle zor olan gördün. Açtığın kabuklardan bir tanesini alıyorsun. Sok içeri. Döndür. Çat. Aparat niyetine kabuk kullanıyor.
Yok abi, ne gerek var?
Aparat niyetine de kabuk aynı zamanda.
Aparat kullanmaya gerek yok. Aparat el zaten abicim. Tamam okey, hani buna bakayım bir. Ama şu iyi olabilir ya hakikaten. Bu seriye bağlanabilir yani bak. Tamam, bu seriye bağlandı. Tamam abi, bu oldu. Bu ikinci life hack'i beğendim. Kullanılır.
İkinci life hack güzel.
Bu kesinlikle bu teknik Doğru teknik çünkü diğer türlü tırnaklarını kırma ihtimali yüksek. Şununla şöyle yapacaksın ve tırnaklarını koruyacaksın.
Evet. Anıl'ın yeme şekli bu. Dişiyle açıyor. Tık tık bakın. Ne kadar profesyonelleştiğini <laughs> görüyorsunuz. Çok hızlandırdı kendini bu konuda.
Buna böyle yapıp diğer elle alıp
Yani diğer elini de hazır ediyorsun. Oha Anıl ya. Herhalde bize kalmaz sen yerken.
bu çekirdek de çok iyi gidiyor. Çıt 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 indiriyorum.
Evet abi.
Bilgisayar oynarken yapmak zorunda kaldığın bir, düşünmek zorunda kaldığın bir meziyet. Yapacak bir şey yok.
Eziyet, evet.
Değil mi?
Peki.
Çok da yiyemediğimiz için arada bir bulduğumuzda olabildiğince hızlı yiyebilmeniz lazım ki.
Bu arada <laughs> ya oğlum hiçbir şey kalmamış lan.
<laughs>
Hiçbir şey kalmamış oğlum yani. Ha, sonuncusunu da yiyor arkadaşlar.
Yok burada ikisi önünde.
Yok, saklamış bir de. Bu evde de böyle bu arada.
Aa. Aha biliyorum biliyorum. Ver yapayım.
Ne soracağım Orhan sence?
Nasıl açıyorsun diyeceksin. Yanlış açıyorsun diyeceksin sonra da.
Cips nasıl açılır abi? Olayımız bu bugün.
Teknik bu.
Böyle Allah. <laughs> Böyle mi?
Nasıl?
Yani şuradan şşt diye mi? Allah Allah.
Sana öyle bir...
Patlatarak.
Hayır hayır, oha. Şöyle açılma ihtimali var mı?
<laughs> Eskiden öyle yapıyorduk. Hatırlıyor musun küçükken?
Evet ama çocukken işte yapıyorduk. Şu an yapamayız.
Patlatarım.
Hayır.
Bu çok gittiğim ortamlarda saygınlık kazanmamı sağlamış bir harekettir. Ender bilinen bir hareket. Benimle birlikte zaman geçiren insanların da huyu haline dönüşmüştür.
Aynen öyle.
Açıyorum. Şimdi okey. İlk çenteyi açtık. Şimdi yavaştan zaten çok kolay gelir. Çünkü zaten paket de böyle olmak istiyor.
Beni böyle açın diyor yani.
Yani böyle açın diyor birazcık.
Ben böyle açılmalıyım manasında ama.
Allah böyle de değildi de neyse. Şöyle yaparaktan bir kaseymişçesine bir tabak ihtiyacı, hani tabak yoksa ortamda.
Abi biraz zorladık abi.
Biraz <laughs> abi böyle olmaz bu ya. Hah, tamam. Tamam. Tamam şöyle bir kıvırır kıvırır biraz. Çünkü arkasından açtırdın abi.
Abi ne alakası var?
Evet bak şurada şerit var. Ha.
Ha, ne? Koy artık.
Tamam. Okey.
Evet.
Ne yapacağız şimdi bunu? Yine mi yanlış açtım?
Abi bunun doğru olma ihtimali var mı sence ya?
<laughs> Var abi tabii.
10 saat uğraştım.
Her seferinde Orhan böyle açsana diyorsunuz.
Buradan makasla bir çentik atıyoruz. Bunu da şöyle döndürürsek. Aha da size Anıl'ın cips kasesi oluyor. Masaya direkt böyle koyuyorsunuz. Tabak çanak kirletmeden arkadaşlarınızla beraber cipsinizi yiyorsunuz.
Buyurun size TikTok Life Hack by Anıl Kaya yani <laughs> gerçekten de.
Afiyet olsun falan. <laughs>
Yani öyle bir teknik göstereceğim ki bundan sonra sürekli bu şekilde açacaksın.
Tamam. Her gün cips yerim çünkü.
Hazır mısın? Al.
Yok artık.
Ha. Yaramaz.
Aa, parmaklarım yağlanmıyor. Çok iyiymiş.
Hem cipsi açabiliyorsun hem oradan çıkan şeylerle parmağını koruyabiliyorsun.
Bunlar anladığım kadarıyla parmağına geçecek olan bir şey diyeceğim. Zaten yağlı.
Abi işte onun ama dışını çeviriyorsun.
<laughs>
Yani parmağını sokacağın yer yeşil taraf.
Ha.
He.
Ben büyük çentik atayım.
Oo, onun parmakları büyük çünkü.
Sonra böyle biraz büyük yapayım ki parmağım rahat gezinsin. <laughs> Böyle.
Tamam.
Sonra ortayı da makaslıyorum.
Evet.
Hepsi tek tek düşüyor. <laughs>
Üst tarafını komple kesiyorsun abi. Hop. Ne oldu? Açık bir cips.
Tamam, iyi oldu hakikaten ha. Böyle iyi de iyiymiş.
Ama yani şöyle söyleyeyim, şu anda bir herhalde bir dakikadır falan uğraşıyoruz.
Evet.
Yani öyle bir durum da var.
<laughs> Bu kadar uğraşır mısın bilmiyorum.
Ha.
Git elini yıka yani.
Aa, olmuyor. İlla tutmam lazım içine. Çok zor. Ah! Yok olmaz, bunu şey yapamazsın.
Abi bu durumlara düşecek adam gibi biz ya.
Vallahi ya of.
Kolay alınıyor mu?
<laughs> Düşüyor bak.
Ne düşüyor?
Bak içine daldırdığında düşüyor elinden.
Ha. Ha.
Yes, işte bu. Evet abi.
Hmm.
Böyle yapsam gitsem bir yerde. <laughs> Anladın mı? Eşin dostun yanında.
Evet, yeni tanıştığım birisinin yanında değil mi?
<laughs>
Elini rahat tutabiliyor musun?
Hayır, hiç rahat değil.
Gerçekten mi?
Bu kadar anlamsız bir hareket ki yani.
O diğerini yapsana oğlum, bir parmağını.
Gerek yok, tek parmak yeter bana.
Oğlum videodaki olayı şey yapıyoruz.
Bir parmağına birini, diğer parmağına diğerini mi takıyor?
Ha? Evet.
E oğlum bu daha kolay. <laughs> Bu daha kolay, al. <laughs> Allah Allah.
Anıl ya, yemin ediyorum. Sen başlı başına bir TikTok life hacks'in ya.
Hani hem çok cins, hem çok anlamsız, hem de zor. Bir de yanında şey taşıyacaksın, bunu taşıyacaksın yani.
Evet.
Gideceksin, kalkacaksın, bunu alacaksın. Böyle yanında <laughs> falan keseceksin.
İş görür ya. Ama yani hani gerek duyacağım bir teknik değil gibi. Düşünsene sosyalleşiyorsun bir ortamda böylesin.
Ha, onu da bir düşünelim mi? Girmişsin abi arkadaş ortamına, tanımadığın insanlar da var.
Aynen.
Ev ortamı, cipsler gelmiş.
Pardon, ben ellerimi yağlamasını hiç sevmiyorum falan.
Evet.
Makas getirebilir misiniz? <laughs>
Herkes bakıyor. Vasil makasla böyle oradan kesiyor.
Aynen, ne yapıyor falan. Herkes böyle bir merak ediyor, anladın mı? Böyle bir heyecan falan.
Parmakları gibi.
Parmağı <laughs> geçiriyor.
Ya denememeniz gereken şeyler noktasında ilerliyoruz. Sıradakine geçelim. Efe, o Orhan. Çok ilginç bir şey geliyor abi. Bak bak al. Arkadaşlar bakın life hack.
Ha, paketiyle yap.
Aa.
Nasıl ya?
Yani bunun nasıl bir tekniği olabilir ben <laughs> anlamadım şu an.
İyi ki doğdun Dalia. İyi ki doğdum, iyi ki doğdum.
Arkadaşlar Dalia'nın doğum günü yaklaşıyor.
İyi ki doğdum Dalia.
28 Eylül.
Evet.
Abi bu böyle değildir. Şöyle konulur.
Hayır hayır.
<laughs> Öyle bir şey çıkacak değil mi en son?
Mumu hep yanlış koyuyorsunuz diye. Bir senaryo yazacağım abi sana. Senaryomuz şu.
Hı.
Arkadaşın doğum günü için pastayı aldın, üzerine mumları koydun, yaktın, arkadaşının yanına doğru atıyorum, salona doğru gidiyorsun. O yolda ne olur abi?
Eriyor.
Rüzgardan söner.
Ha ya da söner.
Öyle bir durumda mumun söndüğü anda tekrar nasıl yakarsın?
Nasıl, ne demek o ya?
Hani çok açık anlattım, bütün detayları verdim şu an.
Bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Çok stres oğlum.
Genelde yanında birkaç mum oluyor. Giderim alırım. O hayatta kalan mumlardan ateş alır hayatımı devam ederim.
Ateş alır ve tekrar yakardım diyorsun.
Evet.
Bir deneyelim mesela, yak şu an.
Tamam.
Arkadaşlar Dalia bugün biraz sakar gününde.
Kibritle oynamayı da çok severim Burak.
<laughs> Küçükken elinde yakmış. Aa!
Ya benim hiçbir suçum yok, gördüm ben ne yaptım ki?
Abi nasıl uçuyor yok ya?
Tamam şimdi hemen yakmam lazım.
Evet.
Yani aynı işlemi <laughs> yapacağım. Ne yapmamı bekliyorsun?
Tam sönerken mi bir hareket yapmam lazım?
Bilmiyorum. Orada biraz sen kendi şeyini kullan.
Bilmiyorum.
Heh.
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyorsun?
Yok. Bunu da tekrar yakmayı düşündüm.
Aa, ilginç teknik. Evet. Şimdi arkadaşlar Orhan tabii ki de her zamanki gibi yanlış bir stratejiyle yola çıkarak yine kibrit kullandı. Ben doğru versiyonunu hemen size izletiyorum.
Ne? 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 Kibrit verdin, kibrit kullandım.
Kesin çok salak, salak bir yolu var bunun da.
Aa yapma ya. Böyle bir şey yok abi. Dur bakayım. Yok yok böyle bir şey yok abi.
Ufak bir kıl hala içinde böyle bir ateş var ya inceden. Onu tekrar böyle bir ateşlemeye aynen çalışıyorsun.
Parlıyor gibi.
Mangaldaki şey tarzı işte yani.
Evet, yerlemek.
Yerlemekle aynı teknik.
Olmadı.
Aha!
Bizde olmadı. <laughs> Amına koydum orada.
<laughs> Tam anıllık hareketi ya.
Aa, yok abi böyle bir şey yok.
Geriye doğru. Önden geri. Önden yukarı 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 yukarı.
Burak böyle bir şeyin imkanı yok yani.
Bu yaşında bu hareketleri sana yaptırdığım için çok özür diliyorum ya.
Yani o bence sönmeyen mum.
Kendini görmen lazım.
Yok abi böyle bir şey yok. Yok böyle bir şey yani. Ne yapıyorlar onlar orada?
Oğlum aynısını yapıyorlar işte.
Bizi halden hale sokuyorsun.
Bak söndü.
Allah Allah.
Yok abi, kıvılcım var orada. Kıvılcım patladı. Kıvılcım var. Ne yapmış biliyor musun? Çakmakla böyle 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 üstüne şey yapmış. Bak görüyor musun? Kıvılcımlar çıkıyor.
Evet. Burada bir hile var.
Bunların hepsi dolanbaz ya.
Dolanbaz derken. <laughs>
Bunlar dolandırıcılık ya. Dolandırıcı bir view kasıyorlar.
Ya biz şu yüzden yapıyoruz. Bunu mesela evinde izledin, aman böyle oluyor mu diye denemeyin işte. Biz sizin için denedik.
Evet abi, izlemeyin de yazık.
Ha, evet, bunu işe yaramıyor arkadaşlar. Boşu boşuna denemeyin diyelim ve geçelim.
Ya yarıyordur kesin. Ben yapamadım ya.
Oğlum niye kendinde yaramıyor ki?
İkisi birden yaptı oğlum.
Demek ki
Ben yapamadım. <laughs>
ya kendisi ucuna bir barutumsu bir şey koymuş, bir şey oluyor orada ya da bu özel bir mum da olabilir.
Bir şeyler koymuşlar, bir şeyler koymuşlar ya. Şöyle yapınca dediğimiz gibi oradaki ateş fitille böyle hareket ediyor muhtemelen. Orada da şeyi hareketlendiriyor.
Evet, orada ufak bir barut falan var mesela, bir şey var.
Barıtma bir şey dibine koymuş olabilir.
Evet.
O da patlayınca alev alıyor.
Evet.
Muhtemelen bir şey.
Şimdi geçeceğimiz şey abi, hayatını yeni bir evreye taşıyacak bir bilgi vereceğim yani sana.
Bütün bu zırvalıkların hepsini nötrleyecek bir şey yani.
Evet. Unutturacak. Aynen abi. Diyeceksin ki ben bundan sonra böyle kullanacağım diyeceğim bir şey geliyor. Kasemiz ve üçgen peynirimiz.
Evet.
Tabii ki Orhan <laughs> Burak Erdinç bunu nasıl açıyor? Bir onu biz hep beraber görmek istiyoruz.
Yani bunu ben de herkes gibi açıyorum. Şurada kırmızı kısmından tutuyorum.
Yani şunu çekerek normalde bir aksiyonlar başlıyor. Bakın yakaladık.
Şu an aksiyon başladı mı? Aksiyon içindeyiz.
Aksiyon, heyecan içerisinde bekliyoruz gelişmeleri.
Ha.
Bak.
Şöyle yukarıya doğru kaldırıyorum.
Hı hı.
Şöyle yapıyorum. Okey, bitti. Bu kadar.
Böyle.
Hı hı. Aynen. Çok en doğru metot bu arkadaşlar. O masaya değecek yani o. <laughs> Dalia ya.
Ondan sonra böyle düşürüyorum.
Evet. Dalia o hata hiç olmamış gibi şu anda devam ediyor.
Olmadı.
Şöyle açarsan tak diye koyuyorsun da bu sefer de kenarları yapışıyor. Ama bunu mesela ben böyle yapıp şöyle dilimi şuraya yapıştırıp şöyle yukarı doğru bir yalama darbesiyle tek seferde dilimi alabilirim.
Abi sen niye sürekli ağzını dilini sokuyorsun işin içine ya?
Abi dilimizi kullanmalıyız, o da bir uzuv değil mi yani? Bak şöyle tak diye alabilirsin bunu.
Daha doğrusu yok yani.
Yok.
Peyniri hiç bozmadan etmeden şeklini kağıdından çıkardım. Elim de pislenmedi. Daha ne olsun?
Bir hemen izleyelim mi? Neleri yanlış yaptığını sen de bir görmüş olursun.
İzleyelim, hazırız. Seve seve.
Hiç doğru bir harekete benzemiyor abi bu.
Bak önce bir deldi. Ama hadi canım sıkacak direkt üstünden değil mi?
Oha.
Ya onu öyle sıkacaksın da bu çok da doğru bir yöntem olmuyor. Çünkü o jelatinin içerisinde en az bir tutam peynir kalır.
Allah Allah.
Ne diyorsun?
Bu iyiymiş. Bakalım.
Şöyle abi açılmamış bir tane veriyorum. Bir tane de çatalımız var. Oh.
Bak.
Bakın.
Tertemiz.
Hoca peynir tek değil hayvan ya. Böyle bir şey olamaz abi. De hiç normal bir şeymiş bunun konusunu da açmıyor ya.
Bunun içine mi sıkayım, ağzıma mı sıkayım? <laughs>
Çok güzel oldu.
Çok güzel abi.
Çok güzel oldu.
Dörtlü bir delik açıldı.
Bak şimdi. Hadi bakalım. Arkadan patlayacak diye çok korkuyorum ama aşırı güzel. Aa, şu güzelliğe bak. Ağzım sulandı.
Oo! Oo! Vay be!
Oha.
Hakikaten daha iyiymiş ha.
<gasps> Aa! <laughs> Üstten de patlıyor.
Üstünü niye deldin?
Vermedim.
Sana bir şey diyeceğim. O başta kestiğimiz ekmeklerden bir getirsene ya. Bir dilim o kadar kestim ya.
Hayır hayır.
Bir dilim getir ya. <laughs>
Al işte.
Oğlum ne yaptın? Yandan mı deldin?
Yani normal yerden deldim ama oradaki yer patladı yani. Patlak verdi. Al. Al şu çıkana bak bak. Bir alttan ince ince çıkana bak. Abi bunun içinde peynir kalıyor işte. Ah parmağıma da bulaştı. Ya böyle yöntem mi olur ya?
Ama bu ziyan da edebilir biraz. Ama gerçekten hiç bu kadar kusursuz çıkacağını beklemiyordum. Bakayım şöyle yapalım.
İşte arkadaşlar.
Hı hı.
Abi, o da biraz senin hatan <laughs> belki olabilir şimdi.
Yok abi, içinde kalmasın diye ısrar ettikçe elin...
Ye ye onu ya.
Yapısal bir problemde eline falan bulaşır yani. Ama diğer türlü de zaten hani çekerken mekerken parmağına bulaşma ihtimali yüksek.
Yüksek.
Sadece bunun bir patlayıp bir daha sıkıntılı yayılma ihtimali de var yani. Eline yayılır mı? Sonra Allah kahretsin ne gereği vardı bunu yaptım mı?
Yani sen demin sıkarken full bunları mı düşündün?
En başta öyle, sonra bir güven verdi <laughs> açıkçası.
Şaşırtmak için kullanabileceğim bir hamle. Bunu kullanırım. Böyle etkilemek isteyeceğim birisi olursa mesela. <laughs> Hani kahvaltıdayız işte.
Evet. Üçgen peynir almışsın etkili.
Şöyle gözün içine bakıp şöyle <laughs> saplayıp gözünün içine baka baka yapabilirim.
Ne <laughs> yapıyor bu der değil mi ilk başta? Bu şu an beğendiğim bir metot oldu.
Bu beğendim ilk defa.
Alkışlıyoruz ilk defa.
<laughs> Beni memnun edebildiği metot yani.
İlk defa bir...
Helal olsun.
Evet. Evet, sonuçta geçelim mi? Bu beğendiğimiz bir teknik oldu.
Geçelim. Bu keyifli bir teknikti gerçekten.
Şöyle alalım.
Oo. Yumurta eki ha.
Evet.
Bak bundan bir iş çıkar diye bekliyorum yine.
Abi yumurta soymaktan nefret ediyorum. O yüzden hep kırıp yiyorum ben. Yumurta soyma konusunda benim problemlerim var birader.
Şimdi bunu ilk başta kıracağız. Sonrasında işte efendim yemek hazırlarken ya da kahvaltılarda falan bazen sarıyla beyazı ayrıştırmak gerekiyor.
Ayırmak gerekiyor, evet.
Çiğ yumurtayı kırarken benim hep elimi yıkamam gerekiyor. Şöyle tutup tak yapıp şöyle ayırarak dökmeyi ben beceremiyorum.
Ya ben kırarken ayırıyorum. Sarıyı dökmüyorum böyle böyle yaparak.
Kırıyorum. Sonra sarısını buraya, şuraya buraya, buraya buraya. Pet şişeyle mi? Cukcuklama.
Yok yok. Öyle bir şey mi var oğlum?
Cukcuklama var. Var var. Pet şişeyle cukcukluyorsun. Yani şöyle yapıyorsun, yapıyorsun, çekiyorsun. Yapınca cukluyor.
Ha, delik açıp. Ha.
Döküyorum.
İçine döküyorsun.
Direkt hepsini döküyorum. Alıyorum pet şişeyi. Pet şişeden diye emiyorum sarısını. Kalmış sana beyazı.
Evet.
Yumurtamızı kırdık da benim elim hep tabi vıcık vıcık oldu.
Onu atacağız.
Buraya mı atayım?
At.
Elimi yıkayıp hemen geliyorum.
Evet, tamam yıka. Şu anda geldik şey noktasına. Sarıyla arkadaşlar beyaz nasıl ayrılacak?
E dedim ya kırmadan ayıracaktım ben diye.
Geleneksel yöntem. Galiba sarısı hayatta mı? İnşallah hayattasındır sarı. Geleneksel yöntem bu abi. Alıyorsun bir de şunu böyle. Ama ben bugünkü deneyimimiz için şu sarıyı geri koyuyorum ve devamını bekliyorum.
Evet.
Hah.
Açtın abi. Önce eline döküyorsun şimdi.
Aa. Oo, çok kötü oldu. Aa.
Oha! Sarımsak bunu yaptırtıyor muymuş lan? Bunu bilmiyordum bak. E patladı o yine.
Ya onu alıp işte kaba koyacak. Eline çok tutuyor.
Ulan elimi niye yıkadım o zaman? Söylesene oğlum, bir daha yıkayacağım şimdi elimi.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bunu yaptıktan sonra elini yıkasan da artık <laughs> yani bir işe yaramayacak büyük ihtimalle.
<laughs> Bunu bilmiyordum ya.
İyice olsun. Yap yap.
Ya bütün gün şimdi bilgisayar kullanacağım ben. Ne olacak?
Peki niye iki parmağını birden yapıyorsun? Ne oldu?
Öyle değil mi?
Neyse. Heh.
Aha geliyor ha, mıknatıs gibi geliyor.
Ciddi misin?
<laughs> Yok lan.
<laughs>
Yok abi bu berbat bir... Zaten iki parmakla da yapılacak bir şey değil.
Şey hacı, acaba tam şey yapmadın mı? Biraz daha sürsene.
Hazır mıyız?
Evet.
Bu ne ya?
İyice alttan.
Patlama.
Patlayacak diye korkma, al abi. Alttan sok.
Al işte.
Tamam al onu. Tamam onu ayır şimdi.
E olmadı.
İyice al iyice. Sok. Sok parmağını sok.
Patladı. Patladı oğlum. <laughs>
Topla onları oradan. 30 yaşına gelmiş insanların <laughs> uğraştığı şeyler bu olmamalı aslında ama. Düştüğümüz hallere bak ya. Bu metot bir şehir efsanesi miymiş ya?
İğrenç oldu.
Bunu mu biraz anlat?
Yani ya da bilmiyorum, ben yapamadım. Bu böyle bir şekilde durması çok muhtemel değil ya yumurtanın.
Hmm. Gelsene mi?
Hayır.
Vallahi vallahi bir gel.
Oğlum.
Şunu bir koklasana. Strom Stringer gibi kokuyor. Oo.
<laughs> Oy.
<laughs>
Çok yakından kokladım salak gibi. Oo! Al, al onu!
Yapamadım.
Hadi. Al.
Ya ben bunu evde yaparken altına çatal koyup tak diye döndürüyorum.
Ha evet. Arkadaşlar.
Böyle kaldı.
Evet. Bu şekilde bakın Anıl ne dedim ben size arkadaşlar?
<laughs> Şöyle yapsam oluyor mu?
Anıl dedim.
Ah, heh, tamam.
Anıl başlı başına TikTok life hack ya. Bu çocuk kendisi yani life hack ya.
Perfect aldım lan, hiç beyazlık yok.
Evet.
Oha.
Evet. Bu alın. Videodaki değil, bu yöntemle ayırabilirsiniz arkadaşlar.
Bence bu da kolay.
Diyelim.
Böyle değildir Dalia. Bu nasıl bir yöntem ya? Olmadı mı Orhan? Bir yorum birazcık alırsak.
Oo. Yok abi yorum. Anlatacak bir durum yok. Yani zaten başından beri belli yani.
Görüyorsunuz.
Yorumun var mı diye soruyorsun sonra. Yok abi yorum.
Arkadaşlar TikTok Life Hack'lerde farklı türde 5 tane ve objektif bir şekilde seçtik yani.
Evet. Evet, aynen.
Ve hiçbirisi yok, bir tane peynir yolu.
Bir tanesi işe yaradı. Evet, peynir mantıklı.
Evet ama geri kalanı gerçekten fasafiso çıktı yani, hiçbir işe yaramadı.
Fasafiso. Her gördüğümüze inanmayalım.
Bence çoğunlukla benim tekniklerim daha iyi.
Bir bölüm de öyle yapalım mı ya? TikTok hayat hileleri, Anıl'ın hayat hileleri, anladın mı?
Olur olur geleyim.
Anıl Life Hacks diye böyle. Bu videonun büyük ihtimalle devamını çekeceğiz arkadaşlar. Bize Instagram'dan DM olarak çok şaşıracağımız videolar gönderirseniz, bugün biraz daha basit şeyler denedik çünkü.
Ben sana yollarım. Ben sana yollarım. Ben sana göndereceğim.
Çok şaşıracağımız. Oha, ekmek de böyle mi?
Böyle mi kesilir falan. Limon böyle mi soyulur?
Basit.
Efendim.
Bak şu ışığın yanıp sönmesi ne demek biliyor musun?
Pilim bitiyor.
SD kart bitiyor. Son bir dakika.
Hakikaten mi?
Evet. O bir dakikayı çok iyi değerlendir şu an.
Yo şu an. Hakikaten mi? <clears throat> Arkadaşlar. Son bir dakikayı çok doğru değerlendirmek istiyorum.